Katalog Vakti kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 29 Mayıs Perşembe gününün A101'in resmi katalog ürünlerini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Eker probiyotik yoğurt 900 gram 59 lira 50 kuruş. Sütaş kaymaksız yoğurt 1,5 kilogram 89 lira 50 kuruş. Sütaş şişe ayran 250 mililitre 12 lira 50 kuruş. Sütaş orman meyveli kefir 1 litre 65 lira. Sütaş latte kahveli sütlü içecek 1 litre 75 Türk lirası. Altın Kılıç Kara maya ayran 1 litre 49 lira 50 kuruş. Sütaş krema 200 mililitre 39 Türk lirası. Sütaş labne 400 gram 79 lira 50 kuruş. Lezita piliç kokteyl sosis 1 kilogram 59 lira 50 kuruş. Marmara Birlik doğal yağlı salamura siyah zeytin 950 gram 159 Türk lirası. Nutmaster fındık kreması 350 gram kakaolu 39 lira 50 kuruş. Sven sıvı sabun 500 ml 69 lira 50 kuruş. Pre-Reca vücut spreyi 250 ml 89 lira 50 kuruş. Pre-Reca bambu oda kokusu 100 ml 149 lira 50 kuruş. Vione sıvı sabun çeşitleri 1 litre 34 lira 50 kuruş. Vione sıvı sabun çeşitleri 1 litre 34 lira 50 kuruş. Himalaya aydınlatıcı yüz temizleme jeli 150 ml 99 lira 50 kuruş. Pro Retinol pürüzsüzleştirici kağıt maske 69 lira 50 kuruş. Domestos Ultra çamaşır suyu 5 litre 189 Türk lirası. Domestos Ultra çamaşır suyu 5 litre 189 Türk lirası. Rinso toz deterjan 10 kilogram, limon ve karbonatlı 325 Türk lirası. Select Nature tuvalet kağıdı 24'lü 99 lira 50 kuruş. Kahve Dünyası tam bol sütlü çikolata 77 gram bademli 49 lira 90 kuruş. Kahve Dünyası tam bol sütlü çikolata 77 gram fındıklı 49 lira 90 kuruş. Kahve Dünyası tam bol sütlü çikolata 77 gram Antep fıstıklı 69 lira 90 kuruş. Eti Burçak kurabiye mini 150 gram 30 Türk lirası. Ülker Olala sufle 70 gram 25 TL. Ülker paylaşmalık mini çikolata üçlü 11 Türk lirası. Ülker Hanımeller asorti kurabiye 150 gram 27 Türk lirası. Ülker Biskrem ekstra kakaolu krema dolgulu bisküvi 84 gram 32 Türk lirası. Philips 4K UHD LED Dolby Atmos Smart TV 25.999 Türk Lirası. Toshiba 4K Ultra HD Android TV 12.499 Türk Lirası. High Level FD Smart TV 7399 Türk Lirası. Piranya dekoratif hesap makinesi, güneş enerjili, 12 haneli ekran 249 Türk Lirası.
Piranha RGB ışıklı kablosuz kule partili hoparlör Bluetooth stereo efekt 1399 Türk Lirası. 26 jant bisiklet, 21 vites çelik kadro ve fren sistem alüminyum jant, 2 yıl garanti, 4599 Türk Lirası. Oyuncak Çiftlik Dünyası traktör 169 Türk Lirası. Oyuncak köpek balığı ve gemi seti 219 Türk Lirası. Looking Game kutu oyunu 99 lira 50 kuruş. Oyuncak peluş hayvan taşıma çantası 239 Türk Lirası. Oyuncak toplu hedefli tüfek 8 adet top mermi plus 3 hedef 359 Türk Lirası. Oyuncak Buzlar Ülkesi şato bloklar 35 parça 349 Türk Lirası. Oyuncak meyve kesme seti 4 meyve kesme tahtası bıçak 119 Türk Lirası. SXF 65 mekanik silindirik termosifon 60 5 litre 6899 Türk Lirası. SEKCM 1212E 12 kilogram çamaşır makinesi 15.999 TL. Regal DD 143 bölü DD 3103 3 çekmeceli derin dondurucu 103 litre net hacim 7999 Türk Lirası. Revolt RSX 625 cc benzinli motosiklet 60 4990 Türk Lirası. APEC APM2 3 tekerlekli elektrikli moped 39.990 Türk Lirası. Kiwi tilki kuyruğu testere 2299 Türk Lirası. English Home çay makinesi 2199 Türk Lirası. Samsung MS 20A3010 Altere mikrodalga fırın 3499 Türk Lirası. Kiwi KHC 4370 halı yıkama makinesi 3499 Türk Lirası. Phantom Master CC 5750 halı yıkama makinesi 5999 TL. Kiwi KF AN7417 standlı vantilatör 999 TL. Kiwi KZAM 7510 elektrikli cezve 279 TL. Arzum AR 5038 Perçin saç kurutma makinesi 899 Türk Lirası. 4 kişilik otomatik kamp çadırı 1499 Türk Lirası. Kamp yatağı 1099 lira. 4 kişilik manuel kamp çadırı 1199 Türk Lirası. Piknik sandalyesi 299 Türk Lirası. Castle Termos 25 litre 1999 Türk Lirası. Lüks katlanabilir kamp sandalyesi renkli desenli 499 Türk Lirası. Hiç cevizher düdüklü tencere seti 1399 Türk Lirası. Kiwi KMG 2603 kıyma ve salça makinesi 1899 Türk Lirası.
Kiwi KMS 8301 elektrikli bıçak bileme makinesi 439 TL. Kapaklı hamur leğeni 7L 69 lira 50 kuruş. Emaye kızartma tenceresi 399 Türk lirası. Satır 150 TL. Büyük ev tipi bıçak bileyici 150 Türk lirası. Orta boy PP valiz 759 Türk lirası. 3 kapaklı metal ayakkabılık 1790 Türk lirası. Erkek büyük beden ribana atlet 79 lira 50 kuruş. Mega XL hurç 59 Türk lirası. Baza 6 Maxi hurç 69 lira 50 kuruş. Aurora Oval kase 279 Türk lirası. Yamond ayaklı kahve yanı su bardağı altılı 325 TL. Grey servis tabağı 159 Türk lirası. Aurora çay seti 12 parça 399 TL. Invitation Oval tabak üçlü 28 cm 149 Türk lirası. Buket kase altılı 195 cm küp 155 Türk lirası. Ayaklı cam sunum kasesi 125 Türk lirası. Elegant bölmeli oval tabak 179 Türk lirası. Eco Bohem Berjer 5499 Türk lirası. Eco Bohem üçlü koltuk 9999 Türk lirası. Bohem orta sehpa 2999 Türk lirası. Eco Bohem 6 kişilik yemek masası takımı 14.999 Türk lirası. Blanco üçlü zigon sehpa 1999 Türk lirası.